Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletimin son durumunu göstereceğim. Yani yükselttim bisikleti. Sadece kadrom eksik. Kadro da gelince 10 numara bisiklet olacak. Ön taraftan başlayalım. Ön tarafta yaptığım değişikliklerin en büyük değişiklik yani maşa. Havalı bir maşa taktım. Şöyle. Buradan havası basılıyor kilonuza göre. Ondan sonra alt tarafta rebound ayarı var. Buradan ayarlayabiliyoruz. Maşam srsuntour Epixon modeli. Yani en yeni modeli. 3 kademe olarak çalışıyor bu. 100 mm, 120 mm ve 150 mm olmak üzere 3 kademeye göre ayarlanıyor. İlk aldığımda 120 mm'ydi. Ben şu an 100'e ayarladım. Çünkü bisikletim kadrosu hardtail bir kadro olduğu için açısı biraz bozuluyordu. Ben de 100'e indirdim geri. Ondan sonra diğer bir değişiklik gidon boğazında yaşandı.
KRS diye bir marka. 120 gram. Ultra hafif CNC 7005 alüminyum. Ondan sonra vites kolunu daha çıkarmadım ama bu vites kolu boşa çıktı benim. Çünkü tekli ayna kola geçtim. Böyle göstereyim. 34T yani 34 diş 104 milimetre çapta bir dişli aldım AliExpress'ten. Tekli ayna kola geçiş yaptım. Arka tarafa geçelim. Arka tarafta da büyük değişiklik oldu. Rublem değişti. Önceki rublem 11.36 idi. Şu anki rublem 11.42. ZRace marka. Ayna kolum Modguv marka. Yani ayna kol dişlim. Daha doğrusu yaprak Modguv. Buralar aynı, fren, vites aynı. Maşa gidondan kilitlemeli. Şu an kilitli. Yan taraftan basınca açılıyor. Buradan sertlik ayarı, yani telin sertlik yumuşaklık ayarını ayarlıyoruz. Başka. Şu an başka bir yükseltme yok. Zaten bayağı bir değişti bisiklet maşa değişince. Şurada boydan bir göstereyim. Bisikletimin şu an üstünde olan değişiklikler bu kadar arkadaşlar. Sadece şu an kadrom kaldı. O da değişti mi işlem tamam. Bu arada üstünden çıkan parçalarda mesela şöyle göstereyim. Allah. Ayna koldan çıkan dişliler burada. Ondan sonra ön aktarıcım burada.
Bu arada ön aktarıcım ve ön vites kolumda satılık. İkisi de SLX M675. Pardon, ön M675. Ön aktarıcı M675. Ön kol M7000. Çift taraflı çalışıyor kol bu arada. Yani buradan arttırdık ya. Buradan da yani anlatamadım. Az önce anlatamadım. Şimdi anlatayım ben. Videoyu durdurdum, düşündüm. Buradaki sistem burayla arttırdık ya. Üstteki şurası ile görünüyor mu? Şöyle odaklayayım. Odaklanmadı. Yani işte oradaki tuşla da hem ileri ittirip azaltabiliyoruz, hem de kendimize çekip azaltabiliyoruz. Yani çift taraflı çalışıyor kol. Kol da aynı şekilde mesela şöyle arttırayım önce bir. Bakın 1, 2, 3. 3 kademe, yani 3 kere hiç bırakmadan gidebiliyor. O da güzel bir özellik. Bisikletim bu kadar arkadaşlar. Üstünde bayağı bir değişiklik yaptım. Yaklaşık 10.5-10.6 kilo. Sırf maşa değişince 1.2 kilo hafifledi. Gidon boğazı değişince 100 gram hafifledi. Tekli ayna kola düşünce de yaklaşık 650 gram hafifledi. Ya da 600 gram, tam emin değilim. Yani 2 kilo 2 kilo 200 gram bisiklet hafifledi. Kadrom değiştiğinde de yaklaşık 300 gram hafifleyecek. Çünkü kadrom X large. O yüzden yaklaşık 300 gram falan daha ağır oluyor medium kadroya göre. Yoksa bu kadro da hafif. Ama büyük olduğu için ağır oluyor. Bugünlük bu kadar olsun. Bisikletimi tanıttım. Aşağı yukarı bu kadar bir değişiklik yaptım. Bisikletim budur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.